Herkese merhaba arkadaşlar sizler kanalına kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizler videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Abin Navruz ve Ayça için Turan denizde aşka geldiler Abin Navruz Ayça için Turan'ı öpmeleri doyamadı gelen bu yeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım şimdilikse benden bu kadar olsun hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere